Tahir Hoca ile Temel Matematik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. M E B'in yayınladığı e, tekrar testlerini çözüyoruz. on birinci sınıfın ikinci videosuyla karşınızdayım. İlk on soruyu çözmüştük. Şimdi ikinci on soruyu çözeceğiz. Hemen başlayalım. <clears throat> X eksi y eşittir beş ve x artı y eşittir üç doğrularının kesim noktasından geçen ve y eşittir üç x artı a doğrusuna paralel olan doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Bu doğruya paralelse arkadaşlar bir kere eğimi ne olmalı? X'in başındaki sayı olmalı. Demek ki eğim üç olacak. Yazacağımız doğrunun eğimi üç. Daha sonra geçeceği bir noktayı bulmalıyız. O da şu iki doğrunun e, kesiştiği noktadan geçtiğine göre bu doğruları ortak çözmeliyiz. Şöyle ortak çözersek taraf tarafa topluyoruz. <clears throat> Y'ler gitti. iki x eşittir sekizden x eşittir dört. X dört ise herhangi birinde yerine yazarsak arkadaşlar, şurada yerine yazarsak üçü vermesi için y'nin de ne olması lazım? Eksi bir olması lazım. Yani geçtiği bir noktayı da buldum. dört virgül eksi bir. Eğimi ve bir e, noktası bilinen doğru denklemi nedir arkadaşlar? Y eşittir eğim çarpı x eksi x bir artı y bir. Ters yazdık arkadaşlar. Hemen düzeltelim. <clears throat> X eksi x bir artı y bir. Evet. Düzenlersek üç x eksi on iki eksi bir daha eksi on üç olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. Köşelerinin koordinatları verilen A B C üçgenin ağırlık merkezinden geçen, ağırlık merkezinden geçecek ve A B kenarına paralel olacak doğrunun denklemi hangisidir? <clears throat> Ağırlık merkezini noktasını nasıl buluyorduk arkadaşlar? Birinci bileşenleri topla üçe böl. beş, üç daha sekiz, iki çıktı. altı, altı bölü üç, üç, yedi daha on, bir çıktı dokuz. dokuz bölü üç. Yani ağırlık merkezi iki virgül üçmüş. Bu noktadan geçecek. Bir de A B'ye paralel olacakmış. A B'nin eğimini bulalım. Ne yapıyorduk? Y iki eksi Y bir yani yedi eksi üç <clears throat> bölü üç eksi <clears throat> üç eksi eksi iki. Düzenlersek dört bölü beş. Eğimi de bu olacak çünkü buna paralel. Şimdi o zaman bir nokta, geçtiği bir noktası ve eğimi bilinen doğru denklemini yazıyoruz. Y eşittir eğim çarpı x eksi x bir yani iki artı y bir.
Hemen düzenlersek arkadaşlar y eşittir. Şu dördü üç ile çarparsak dört x eksi sekiz bölü beş artı üç, payda eşitleyip hemen beşi karşıya atalım. beş y eşittir dört x eksi sekiz artı on beş. Ee, hemen bakalım arkadaşlar. beş y'yi de karşıya atarsak dört x eksi beş y eksi sekiz artı beş on beşten artı yedi eşittir sıfır olacak. Bu denklemin olduğu şık Edirne'dir. Devam edelim. Evet, bu doğruları x ekseni üzerinde bu doğrular x ekseni üzerinde kesiştiklerine göre a kaçtır? X ekseni üzerinde kesişiyorlarsa arkadaşlar kesiştikleri noktanın ikinci bileşenleri yani y'leri ne olmalı arkadaşlar? sıfır. Y yerine sıfır yazarsak ve bunları birbirine eşitlersek bu iki denk, doğru denklemini artı iki a artı bir çarpı sıfır eksi altı dört a x artı sıfır çarpı y artı on iki. Sıfırlar gitti. Y yerine sıfır yazmıştık. üç x eksi altı eşittir dört a x artı on iki. Bunların da eşit çıkması lazım arkadaşlar. Ee, şöyle yapacağız. Bir kere şu eksi altıyı burada da yakalamamız gerekiyor. Ee, ne yapacağız? Şöyle şu denklemi arkadaşlar bu tarafı eksi iki ile genişleteyim. Ne olur? Eksi altı x artı on iki olur. dört a x artı on iki. Evet, şimdi bunlar eşit olduğuna göre on ikiler eşitse x'in başındaki katsayıların da eşit olması lazım. Bu durumda eksi altı eşittir dört a'dan dört a'dan arkadaşlar. A eşittir eksi üç bölü iki olacaktır. Devam edelim. X eksenini eksi altı ve iki noktalarında kesen A sıfır virgül on iki noktasından geçen parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Fonksiyon uygulamalarına geçtik arkadaşlar. Hemen bakalım. Ee, X ekseni kestiği noktaları biliyorsak neydi formülümüz? A çarpı x eksi eksi altıdan x artı altı çarpı x eksi iki. Bir de geçtiği başka bir noktayı biliyorum. sıfırı biliyorum. Yani x yerine sıfır yazdığım zaman bu tabi şu an y eşittir olmalı. X yerine sıfır yazdığım zaman sonuç ne çıkmalıymış arkadaşlar? on iki çıkmalıymış. Buradan da a'yı bulacağız. on iki eşittir A çarpı sıfır artı altı altı, sıfır eksi iki eksi iki. Burası eksi on iki yapacağı için her tarafı on iki ile sadeleştirirsek a eşittir eksi bir olur. Bu durumda doğru denklemimiz ne oldu arkadaşlar? <clears throat> Çarparak yazacağız. X çarpı x, x kare. A'nın da eksi bir olduğunu biliyorum. Eksi x kare. X çarpı eksi iki. Bir de eksi ile çarptım. Artı iki x. altı çarpı x, altı x. Eksi ile çarptım. Eksi altı x. altı kere eksi iki, eksi on iki. Bir daha eksi ile çarptım. Artı on iki. Son düzenlemeyi yapıyorum. Eksi x kare. iki x'ten altı x çıktı. Eksi dört x artı on iki olmalı. Hemen bunu şıklarda arıyoruz. Evet arkadaşlar, Edirne cevabım olacak. Denklemi verilen parabolün simetri ekseninin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Simetri ekseni neydi arkadaşlar? Tepe noktasının birinci bileşeniydi. Yani simetri demek R demek. X eşittir R'yi arıyoruz. R'yi nasıl buluyorduk? R'nin formülü neydi? Eksi B bölü iki A'ydı. R buradan ne gelecektir arkadaşlar? Eksi sekiz bölü iki çarpı ikiden dört, yani eksi iki olacaktır. Simetri ekseni x eşittir eksi ikidir. Bu parabol x eksenine teğet olduğuna göre a aşağıdakilerden hangisi olabilir? Teğet ise arkadaşlar diskriminant ne olmalıdır? Sıfıra eşit olmalı. Hemen diskriminant alalım. B kare eksi dördün karesi eksi dört çarpı a çarpı iki a eksi iki eşittir sıfır. on altı eksi sekiz a kare artı sekiz eşittir sıfır. Her tarafı sekize bölelim arkadaşlar. Sayıyı küçültelim. iki eksi a kare artı bir eşittir sıfır. A karenin de negatif olmasını istemiyorum. Hepsini karşıya atalım. sekiz a olacak. Tabii şurada a var arkadaşlar. Hemen düzeltelim. Ee, dört çarpı ikiden sekiz a. sekize böldük. A kaldı. Eşittir sıfır. Her şeyi karşıya atalım ya da eksiyle de çarpabiliriz. Aynı şey. Ee, a kare eksi a kare eksi a eksi iki eşittir sıfır. Eksi ikiye <clears throat> artı bir diye ayırırsak a iki ya da a eksi bir olmalı. Şıklarda hangisi var? Eksi bir var arkadaşlar. Cevabımız Ceyhan. Devam edelim. Evet, klasik sorulardan parabolün içerisine bir dörtgen yerleştirilmiş. Bu dörtgen de kare. Kare ise arkadaşlar e, simetrik olmalı tabii ki. Yani karenin başladığı yer şurası.
Şurası iki birim. O zaman bu taraftan da iki birim olmalı. E, sıfır, dört demek ki karenin de bir kenarı iki birim. Şurası da iki olduğuna göre bunu da söylemiş olduk kare olduğundan dolayı. Aslında soruyu çözdük. Eksenleri kestiği noktayı bildiğim için hemen ne yapacağım? Y eşittir A çarpı x artı iki çarpı x eksi dört diyeceğim. A'yı bulmamız yeterli olacak. A için de <clears throat> sıfırda iki çıktığını söylemiştik. sıfır yazalım. X gördüğümüz yerlere sıfır yazarsak sonucun y'yi vermesi lazım. Yani ikiyi vermesi lazım. iki eşittir A çarpı iki çarpı eksi dört. Bunlar sadeleşirse A eşittir eksi bir bölü dört olur. O zaman denklemimizi bir daha yazalım arkadaşlar. Y eşittir eksi bir bölü dört çarpı x artı iki x eksi dört. F beşi soruyor, artık bulabiliriz. X gördüğümüz yerlere beş yazalım. Hmm, bu durumda eksi bir bölü dört çarpı yedi çarpı birden eksi yedi bölü dört olacaktır. Cevabımız Edirne'dir. Evet, soruda bir hata var arkadaşlar bu soruda. Şıklarda daha doğrusu hata var. Evet, A B C'nin sıralanışını soruyor. Bir kere zaten kollar yukarı olduğu için A pozitif, B ve C negatif bir kere. Hemen bunu söylüyoruz. Kollar aşağı olduğu için. Yani A en büyük. A'yı buraya yazacağız. Peki B mi daha küçük, C mi? Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman B daha hızlı bir şekilde küçüldüğü için mutlak değerce katsayısı büyüktür. Bakın B daha dikine gidiyor. Daha hızlı küçülüyor. C daha yayvan. Daha yavaş yavaş küçülüyor demektir bu. Daha hızlı küçülüyorsa katsayısı mutlak değerce daha büyüktür. Mutlak değeri kaldırırsam negatif olduğunu bildiğime göre daha küçük olmalı. B küçük, C küçük, B olmalı. Şıklarda bunu göremiyoruz. Muhtemelen şurada bir hata yapılmış. Şunu B, şunu C olarak değiştirirsek cevabı A diyebiliriz. Evet, X eksenini eksi bir ve beş noktalarında kesen tepe noktasının ordinatı eksi on sekiz olan parabolün denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Hemen bakalım. Şimdi hemen yazarsak x artı bir çarpı x eksi beş. Bu şekilde yazdık.
Ee, hemen şunu söyleyeceğiz. Tabii başında bir de A var. Eksi bir ve beş noktasında kesiyorsa şurası eksi bir olsun. Şurası da beş olsun. Simetri ekseni nerededir arkadaşlar? Aradaki uzunluk altı birim. Böldüm ikiye üç birim. üç birim sağdan, üç birim soldan. Yani simetri ekseni ikidedir. Burada dönecek. Tepe noktası burada. Yani R'si iki. iki koyduğumda peki ne çıkmalı? on sekiz. Eksi on sekiz çıkmalı. Demek ki tepe noktası iki virgül eksi on sekiz olacak. Şimdi burada şunu yapacağız. iki koyduğumuzda eksi on sekizi veren şıkka bakacağız. Çünkü buradan A'yı bulamıyoruz arkadaşlar. A'ya gidemeyiz. Deneyerek yapacağız. iki koyalım. Ee, burada koyduğumuz zaman mesela arkadaşlar iki koyarsak <clears throat> üç çarpı eksi üçten eksi dokuz gelir. Bitti. E şıkkında koyarsak ikinin karesi dört, iki ile çarptım sekiz. Eksi on altı eksi on sekizden eksi yirmi altı olacaktır. Bu da gitti. D şıkkına bakarsak ikinin karesi dört, iki ile çarptım sekiz, eksi sekiz çarpı ikiden on altı, eksi on. Burada işlem yaparsak eksi on sekize ulaşacağımızı görüyoruz. iki koyunca eksi on sekiz çıkmalıydı. Cevabımız Denizli'dir. Evet, son sorumuz bir parabolle bir doğru birbirine teğetmiş. Bu ne demektir arkadaşlar? Bunları ortak çözdüğümüzde diskriminant ne çıkmalı? sıfır çıkmalı. Çünkü teğet olacaklar. iki x kare eksi x eksi bir eşittir yedi x eksi dokuz. Hemen düzenliyoruz. Bunları sol tarafa atarsak iki x kare eksi yedi x eksi sekiz x artı dokuz bir çıktı artı sekiz. Her tarafı ikiye bölelim. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bu da x eksi ikinin karesinin açılımıdır. Demek ki x eşittir iki noktasında kesişiyorlar. Apsisi soruyor bana zaten. Ordinatı değil. Apsisi bulduk. Bu apsistir. Cevabımız C'dir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi çalışmalar diliyorum.